Pazardan aldıklarıma bakın. Şöyle tezgah oldu. Ya pazarın tezgahı gibi değil mi benim evde? Yığdım hepsini buraya. Şöyle bakın, bir koltuk kumaşı bu. Biz bunları çanta yapıyoruz. Bunların hepsini çantaya dönüştürüyoruz bu arada. Şu nerede? Çok ağır bir kumaş. Bunu 150 liraya aldım. Şey gibi düşün, hani bir çekyatın koltuğun üstüne örtülebilecek uzunlukta bir kumaş bu. Şu da keten gibi. Küçük bir parça ama bunu 10 liradan aldım. Böyle bakın, kumlu keten gibi. Şunu da yelek yapacağız. Benim yeleğin canı çıktı artık. Bu da tam bir yeleklik, 1,5 metre gibi düşünebilirsiniz. Bunu kaç liradan aldım? İndirmişti bunun fiyatını. Unuttum. Çok ucuza aldım. Bunu da 100 lira gibi düşünebilirsiniz şu parçayı. Ondan sonra şu benim favori parçam. Bakar mısınız? Tık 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 böyle şeyle 3 boyutlu. Bu da bir yatak örtüsü büyüklüğünde. 2-2,5 metre. Bunu bir komşum diyor ki yatak örtüsü yapabilirsin, koltuk örtüsü yapabilirsin ama bunlar hep çanta. Şu parçayı 2-2,5 metre 100 liraya aldım. Cuma pazarı. Şunların güzelliğine bakın. Bu ikisini aynı yerden aldım bu arada. Bakın pırıltıyı görebiliyor musunuz? Şıkır şıkır, tam pırıltılı bir şey bu. Bunu da 1 metre düşünebilirsiniz. Bu da çok pulları döküldüğü için açamadım. Bu daha büyük ondan. Bakın nasıl parlıyor. Bu ikisini tane başına 20 lira verdim. Yani ikisi 40 lira. Bir de şu var. Bakın. Bu da pırıltılı. Bu da file gibi. Şöyle. Şöyle göstereyim, file. Ama pırıltılı. Bu da 20 lira. Bu da 1 metre falan, 1-1,5 metre falan o civarlarda. Şundan 2 tane aldım. Parça. Bunları 10 liradan aldım. 10 liradan aldıklarım göstereyim. Aynısı. Şu ikisini aynı yerden aldım. Bu da 10 lira. Renkleri ne kadar güzel değil mi? Çok beğendim. Ondan sonra şu leopar desen. Bu da saten. Bunu da ya 5 liradan ya 10 liradan aldım. Bakın şunlar 3 parça triko. Bunlar ünlü bir markada kazağı var bunların. Bu kumaştan, bu desenden 3 parçayı 100 liradan aldım. Yani şu tek parçadan bile kazak fazla fazla çıkıyor. Ama bunlar hep çanta. Ondan sonra bakın şu satene. Şunun güzelliğine bakın. Saten nasıl kayıyor. Bu da en az 3 metre. 100 lira.
100 liradan aldım. Şöyle geçeyim. Bakın şunları aksesuar olarak aldım. Bakın şu kenarları böyle büzdürmeli. Sarısı var. Şöyle kahverengi, yeşili var. Bunların tanesini 5 liradan aldım. Şunları. Geçiyorum. Bunu şöyle satılıyordu. Bakın şu üçünü aynı yerden aldım. Bunun bir topu şöylesi 50 liraydı. Bunu da bir orada başka bir kadın alıyordu. Paylaştık. Bu 25 liraya geldi. Şöyle bir püskül aldım. Bakın. Bunun metresi 20 lira. Şöyle bakın gene perdeciden şeyden bunlardan abiye dikiyorlar arkadaşlar. Bakın şöyle şık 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 sallanıyor. Bunun hepsini 100 liradan aldım. Şurasını. Kaç parça var? 10 parça vardır burada. Çünkü biz hep aynı yerden alıyoruz. Aynı insandan alıyoruz. Tanesi 25 liradan 3 parça 100 liradan veriyor. Ama ben hep oradan aldığım için şöyle 10 parçayı neredeyse ben 100 liradan aldım. Şunları 5 liradan aldım. Aynısından bir tane daha var. Bir de şöyle bir pullu bir şey var bakın. Bunlar hep 5 lira. Pazardan aldıklarım bu kadar. Nasıl? Beğendiniz mi? Hadi yorumlarda bekliyorum. Şuna bayıldım. Benim favori parçam bu. Ve bu. Köpeğim avlıyor.